Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Çok basit, bir o kadar da lezzetli. Özellikle çocuklarımızın beslenme çantalarını süsleyecek harika bir tarif oldu. Yumuşaklığını, kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Yoğurma kabımıza iki su bardağı klasik su bardaklarıyla iki su bardağı sütümüzü alıyoruz. Üzerine bir paket instant maya kullandım. Siz yaş maya da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırmış olduğum maya ve süt karışımının üzerini kapatıyorum. Mayamın fermente olması için beş on dakika bekletiyorum. Evet, beş on dakika beklettik. Bu şekilde mayamız eridi, kabardı. Ve sırasıyla diğer malzemelerimizi ekleyerek hamurumuzu yoğurma işlemine devam ediyoruz. Karışımın üzerine yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ ilave ettim. Bir adet yumurta akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Gerçekten az malzemeli ve de çok lezzetli muhteşem kapamalar oldu arkadaşlar. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Ben bu hamurum için toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebileceği için unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyoruz. Öncelikle böyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Hamurum koyulaşana kadar. Koyulaştıktan sonra elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hamurumuzun içerisindeki malzemeler kadar da yoğurması gerçekten çok önemli. Bu tür hamur işlerimizin çok kaliteli olması için çok güzel bir şekilde hamurumuzu çok özlü bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edelim lütfen. Ne kadar güzel hamur yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırsınız, emin olabilirsiniz. Evet, bu şekilde kaşığımı çıkartıyorum ve elimle aşağı yukarı üç dört dakika güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi ben bir tepsilik yaptım arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumuz gerçekten çok kaliteli, çok yumuşak bir hamur oldu. Görüyorsunuz, kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Sakız gibi bir hamur yoğurduk. Üzerini kapatıyoruz ve yirmi beş otuz dakika mayalanmaya bırakıyoruz.
Tabi mayalanma süresi de havanın sıcaklığından sıcaklığına değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Hamurumuzun daha çabuk mayalanmasını isterseniz bir sofra bezine sarıp o şekilde de koyabilirsiniz. Üzerini kapattığımız zaman daha çabuk mayalanacaktır. Şayet aceleniz varsa ve daha fazla beklemek istemiyorsanız yoğurmuş olduğumuz hamuru güzelce bir sofra bezine sararsanız daha kolay mayalanma işlemi gerçekleşecektir. Evet, mayalanan hamurumu hiç bekletme yapmadan şöyle alıyorum tezgahıma. Oda sıcaklığına çıkarmış olduğum tereyağım vardı. Ondan birazcık tezgahıma sürdüm hamurumun yapışmaması için. Bu esnada un kullanmıyorum arkadaşlar. Hamurum gayet güzel bir kıvamda oldu. Tekrardan un ilavesi yapıp hamurumu daha fazla koyulaştırmak istemiyorum. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel sonuçlar alırız arkadaşlar. Bu da bilginize. Evet, bu şekilde hamurumdan göz kararı parçalar kopartıyorum ve avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Ben bu hamurdan on adet beze elde ettim. Siz daha küçük ya da daha büyük bezeler alabilirsiniz. Bu şekilde bütün hamurlarımı büyükten küçüğe pay ederek on adet beze elde ediyorum. Hamurum çok yumuşak bir kıvamda olduğu için hiç bekletme yapmadan şekillendirmeye geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten pamuk yumuşaklığında harika bir hamur oldu. Bezelerimin üzerine oda sıcaklığında çıkarmış olduğum tereyağdan bu şekilde yarım tatlı kaşığı kadar görmüş olduğunuz gibi ekliyorum. Tereyağımızın yumuşak olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Hamurlarımızı açarken çok kolaylık sağlıyor tereyağımızın yumuşak olması. Hatta ben çok yumuşak olmasını istediğim için ılık bir fırında hamurum mayalanana kadar beklettim yağımı. Bu şekilde gerçekten yumuşacık oldu. Ve bezelerimin üzerine yerleştiriyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tereyağımı ve hiç bekletme yapmadan hamurlarımı açma işlemine başlayacağım. Tabii ben hamurlarımın üzeri için tereyağı kullandım. Margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağımızı eritip sürebilirsiniz ama gerçekten bu şekilde daha yumuşak oluyor. Bilmiyorum, bu şekilde daha güzel sonuç aldığımı düşünüyorum. O yüzden oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağdan yardım aldım hamurlarımı açmak için. Ve hamurlarımı oklava ya da merdane kullanmadan elimle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Şekilde görüldüğü gibi katlıyorum. İçerisi için ben beyaz peynir kullandım. Siz başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Tam ortasına gelecek şekilde beyaz peynirimi yerleştiriyorum ve şekilde görüldüğü gibi katlıyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Gerçekten çok basit, çok lezzetli, muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şayet dener ve sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. İlk defa sizinle bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımı büyütüp çok güzel bir yerlere gelmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına kanalımla ve tarifimle alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Tüm tariflerimi ayrıntılı ve de pratik bir şekilde tüm püf noktalarıyla vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa yorumlar kısmından ulaşırsanız gördüğüm an dönüş yapıyorum. Merak etmiş olduğunuz herhangi bir konu varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Evet, ben sizinle sohbet ederken bu esnada poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Bezelerimin üzerine oda sıcaklığında tereyağımızı ekledik. Sonra tatlı tabağı büyüklüğünde açtık. Açmış olduğumuz hamurlarımızı ikiye katladık. İçerisine peyniri yerleştirdik ve şekilde görüldüğü gibi katlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Her zaman söylediğim gibi tadından, dokusundan, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarifi sizinle paylaşmıyorum. Tüm videolarımın açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Evet, bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Ben kapamalarımı yirmi dakikada iki yüz derece fırında pişirdim arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın markasına ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden dikkatli ve kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Bütün poğaçalarımı yaptım bu şekilde, üzerini kapattım. on on beş dakika dinlenmeye aldım. Ve şöyle parmak uçlarımla birazcık bastırıyorum ve üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı iki yüz derece ısınması için açtım. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yumurta sarılarımızı sürüyoruz ve üzeri için ben beyaz susam kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz kavrulmuş susam, çörek otu, normal susam da kullanabilirsiniz. Hamurumuz çok güzel bir renkte olduğu için beyaz susamın çok yakışacağını düşündüm. Ve bu şekilde üzerlerine yumurta sarısı sürmüş olduğumuz kapamalarımızın üzerine bol bol beyaz susamımızı da ilave ediyoruz ve fırınımıza pişmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz videomun yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji, nokta dahi olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Beni hangi şehirden izliyorsunuz onu da benimle paylaşabilirsiniz.
Evet, kapamalarımız hazır. iki yüz derece önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderiyoruz. Evet, kapamalarımız fırından çıktı. Üzerini kapattım ve ilk sıcaklığının çıkması için ve de yumuşaması için bu şekilde bir iki dakika beklettim. Hala çok sıcak olmasına rağmen çekimimi tamamlamam gerektiği için bu şekilde size son halini göstermek istiyorum. Gerçekten rengiyle, dokusuyla, kıvamıyla, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. Evet arkadaşlar, siz videomun son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.